Merhaba arkadaşlar, ben Muammer Hoca. YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımızda altmış beş günde Türkçe video serimizin yirmi dokuzuncu gününde yirmi dokuzuncu videosu ile karşınızdayız. Ses bilgisinin ikinci testini çözeceğiz. Hemen küçük iki hatırlatmayı yapalım. Hatırlatma bir, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı, kanalımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmuyoruz. Video iki. Eğer ben bu testlerin çıktısını almak istiyorum diyorsan da Instagram Muammer Hoca adresinde bu testler gün gün yayınlanıyor. Oradan bu testlere ulaşabilirsin diyoruz. Ve hemen birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz türemesinin örneği yoktur? Muammer Hoca dün sana dedi ki ses bilgisiyle ilgili ana kuralımız kelimeyi ekine köküne ayırmak. Bu çok önemli. bir. iki. Ana kuralımız bilindik örnekler üzerinden gitmek. Ünsüz türemesi ne demektir? Genelde birleşik sözcüklerde oluşuyordu, değil mi? Hemen bakalım, bir sözcüğün olumsuzunun zıttı. Zıttı sözcüğünün altını çizelim. Kelimeyi ekine köküne ayıralım. Kelimenin kökü zıt artı ı. Araya bir ne gelmiş? D eki. Peki bu sonradan mı gelmiş? Evet. O zaman al sana bir ünsüz türemesi. Meselenin halli için kasabanın ileri gelenleri toplandı. Halli için, yani hallolması için kelimenin köküne bakalım. Kelimenin köküne hal. Gelen ekimiz ne? İ. Araya bir tane L sesi tek başına geldi mi? Geldi. Al sana bir ünsüz türemesi gönder. C. Bir sırrını derken sırrı sözcüğü. Kelimenin kökü ne? Sır. Gelen ekim ne? I. Ünlüden önce bir tane tek başına R sesi geldi mi? Geldi. Al sana bir ünsüz türemesi geç. E. Şair yalnızlık hissini derken hissi sözcüğünün altını çizdim. Kelime ekine kökünü ayırsam şöyle bir i. İ'den önce tek başına bir S harfi geliyor mu? Geliyor. Al sana bir ünsüz türemesi geç. D şıkkına gel, ıssız. Issız kelimesinin kökü ne? S, ıs. Peki gelen ek ne? S, siz. Dikkat, tek başına gelen bir S eki var mı? Yok. Buradaki sızsız eki olumsuzluk eki. Ve ben bunu dikkat ıssız yani yapım eki, ben bunu ayıramam. S'yi tek başına alamam. Ünsüz türemesinde harfin tek başına gelmiş olması lazım ama D şıkkında böyle bir şey yok. Bu durumda doğru cevabım Denizli diyorum ve altın kuralımı hatırlatıyorum. Kelimeyi ekine köküne ayır. Ünsüz türemesi için bu şıklarda yer alan örneklere de çok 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 dikkat et. Önemli. Hadi.
Şimdi ikinci sorumuz küçük ünlü uyumu sorusuydu ama sınavlarda müfredatta küçük ünlü uyumu yok. Dolayısıyla ikinci soruyu ne yaptık? Es geçtik. Gel hemen üçüncü soruya. Üçüncü soru direkt bir T Y T sorusu, direkt bir K P S S sorusu, direkt bir M S Ü sorusu önemli. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hemen şıkları şöyle bir oku. Ünsüz türemesi, ünsüz düşmesi, ünsüz değişimi, ulama, ünsüz benzeşmesi. Sonra şiire geri dön. Biz o kadar ağladık derken bak kadar sözcüğü ünsüzle bitmiş, bir sonraki sözcük ünlüyle başlamış mı? Evet. Eğer bir sözcük ünsüzle bitip diğer sözcük ünlüyle başlarsa ben ona ulama diyor muydum? Diyordum. D şıkkını götürdüm. Ağladık ki beraber gözyaşları doldurdu avucumu. Avucumu sözcüğünü ekine köküne ayırsam sözcüğün kökü nedir? Avuç. Avuç sözcüğüne avucum diye iyelik ekim geldi mi? Geldi. Peki sert sessizle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde buradaki Ç, C'ye döndü mü? Döndü. O zaman ben buna yumuşama yani diğer adıyla ünsüz değişimi diyebilir miyim? Diyebilirim. Al sana C şıkkı da ne oldu? Finito. Devam. Şimdilik. Şimdilik uzun uzun bambaşka bir sessizlik. Yavaşça sözcüğüne gel bakalım. Yavaşça sözcüğünü şöyle ekine köküne ayıralım. Kelimenin kökü nedir? Yavaş. Bizde gelen ekimiz nedir? Ca. Sert sessizle biten Ş sesinden sonra C gelirse ben onu C'yi Ç'ye çevirir miyim? Çeviririm. Yukarıdakinin tam tersi bir eylem yapıyorum. Ben buna ne derim? Ünsüz benzeşmesi. Dikkat. Yani diğer adıyla ünsüz sertleşmesi. Devam ediyoruz. Bak çok önemli bir kelime geliyor. Alçalarak sözcüğü. Ses bilgisi birinci testinde buna benzer bir sorumuz vardı. Alçalarak kaldırımla ilgili. Alçalarak kelimenin kökü nedir güzel kardeşim? Alma. Almakla alçalmak arasında bir bağlantı var mı? Yok. Peki alçalmak mı kelimenin kökü yoksa alçak mı? Alçak sözcüğüne L yapım eki geliyor ama ben alçaklak demiyorum. Ne diyorum? Alçalmak diyorum. Peki buradaki K sesine ne oldu? Finito. Düştü. Alçalmak sözcüğüne, yükselmek sözcüğüne, yüksek, yükselmek, alçak, alçalmak, kalkmak, kaldırım gibi bu kelimelere dikkat et. Al sana ünsüz düşmesi. B şıkkını da ben ne yaptım? Finito gönderdim. E geriye ne kaldı? Ünsüz türemesi. Yani doğru cevabım Adana. Bu sorudan ne öğrenmelisin? Alçak, yüksek sözcüklerinde ünsüz düşmesi olduğunu, yavaşça sözcüğüne dikkat etmen gerektiğini ve ses olayının altın kuralının mutlaka ama mutlaka kelimeyi ekine köküne ayırmak olduğunu bilmelisin. Kafana yazmalısın. Bu senin için altın kural.
Evet, dördüncü soruya dikkat, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü daralmasına örnek yoktur? Ünlü daralması dediğim zaman senin aklına direkt yor eki geliyor mu? Geliyor. Gelmeli mi? Gelmeli tabii ki. Ama ünlü daralması sadece yor ekinde olmaz. Bunun dışında iki tane kelimem var, çok önemli. Nedir bunlar? Demek fiili ve yemek fiili. Diyeyim, yiyeyim. Bak bir yor ekine bak, bir de cümlede demek ve yemek fiilleri var mı yok mu ona bak. Tamam, bakalım hadi. A şıkkı, benim size diyeceklerim, diyeceklerim sözcüğüne gelelim. Diyeceklerim sözcüğünün kökü nedir? Demek. Demek sözcüğüne Y eki geldiği zaman ben ona diyeceklerim mi diyorum, diyeceklerim mi diyorum? Diyeceklerim diyorum değil mi? O zaman E sesi neye döndü? İ'ye. Al sana ünlü daralması, A şıkkını gönder. B. Mezuniyet balosunda birbirimizden leziz yiyecekler vardı derken yiyecekler sözcüğü kelimenin kökü nedir? Yemek. Yine yemek fiiline y eki geldi mi? Geldi. Peki ben yiyecekler mi diyorum yoksa yiyecekler mi? E sesi i'ye döndü mü? Döndü. Al sana bir ünlü daralması daha gönder. E şıkkı, yarın erken gelirim diye bize haber salmış arkadaşım derken dikkat, yine bir diye sözcüğü. Kelimenin kökü neydi? Demek. Y sesi geldikten sonra ben ona D'ye demiyorum. Ne diyorum? Diye. E sesi neye döndü? İ'ye. O zaman burada da bir ünlü daralması var. Gönder. D. Ahmet Bey'e ulaşılamıyorsa yor eki var mı? Burada var. Yor ekinden hemen önceye bakıyorum. Bak şimdi ulaşmak, ulaşılmak, olumsuzluk ekim ne benim? Ulaşılmıyor. Peki yor ekinden önce normal şartlarda olumsuz ekim ne? Mame. Ama cümleye baktığımda ne var? M var. A neye döndü? I'ye döndü. A sana bir ünlü daralması daha gönder. C. Geziye katılmak istemeyenler bir dilekçe ile idareye başvuruyormuş. Hemen yor ekine bakıyorum. Bir de demek ve yemek fiilleri var mı? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Aha da burada yor eki. Peki yor ekinden önce daralabilecek bir A E sesi var mı? Bakalım. Baş, başvurmak, başvuruyor. Yor ekinden önce daralacak bir A E sesim var mı burada? Yok. O zaman burada ünlü daralması da yoktur. Her sakallıya dede demiyorsun, her gördüğüne inanmıyorsun, her gördüğün yor ekine de ünlü daralması demiyorsun. Yor ekinden önce mutlaka ama mutlaka A E sesi olmalı ki orada ünlü daralması olsun. E gidip de sadece yor ekine de kendini kısıtlamıyorsun. Yor ekine bakıyorsun, demek ve yemek fiillerine bakıyorsun kardeşim. Tamam mısın? Tamam. Ah be güzel kardeşim, ah be güzel kardeşim. Bazen soru kökünü iyi okumak o kadar önemli ki, hatta bazen değil her zaman önemli. Aşağıdakilerden hangisinde bu yolla yapılmış bir pekiştirme söz konusudur? Peki pekiştirmemiz neymiş?
Kimi pekiştirmelerde M, P, R, S harflerinden sonra sözcüğe ünlü türemesi yoluyla A, E ünlüleri getirebilir. Yani bana diyor ki pekiştirme sözcükleri bul. Hangisinde fazladan A, E varsa onu cevapla. Tamam. A şıkkındaki bembeyaz sözcüğüne baktım baktım. Arada bir A, E sesi var mı? Yok. O zaman bu benden istediği olamaz. B geldim. Daptar sözcüğüne baktım. Arada bir A, E sesi var mı? Yok. O zaman bu da olamaz. C şıkkına geldim. Bambaşka sözcüğünü buldum. E, baktım arada, arada bir A, E sesi var mı? Yok. Bu da olamaz. D şıkkına geldim şimdi şair apansız derken dikkat. Apansız sözcüğüne dikkat. Apansız sözcüğünde arada bir A, E sesi var mı? M, P, R, S sesleriyle oluşturulmuş. Yok. Gönder. E şıkkına geldik karşımıza. Gepe genç bir çocuk. Bak şimdi gep genç. Al sana pekiştirme sözcüğü. Pekiştirme sözcüğünün arasında fazladan bir A, E sesi gelmiş mi? Gelmiş. Bu durumda doğru cevapta ne olacak? Edirne. Hocam apansız sözcüğü de onun benzeri diyebilirsin. Ama şimdi dikkat. Pekiştirmede bana diyor ki kelimenin kendisi diyelim ki genç. Kelimedeki ilk iki harfi al diyor. Aldım G. Pekiştirme sözcüklerinden harflerinden olan M, P, R, S'den bir tanesini koy diyor. Koydum. Araya bir de ne koydum? E. Sonradan geldi. Ama apansız sözcüğüne gelelim. Kelimenin kökü nedir? Ansız. Ansız sözcüğüne hangisi geliyor? A. M, P, R, S'den bir tane koyuyorum. P. Peki fazladan bir A koyuyor muyum araya? Fazladan bir E koyuyor muyum araya? Hayır. Bu durumda bizden istediğini veremiyorum. Dolayısıyla doğru cevabım ne oluyor? Edirne oluyor diyoruz. Tamam mıyız? Tamamız. Pekiştirme sözcüklerine dikkat. Arada ünlü olanlara, arada ünlü olmayanlara çok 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 dikkat. Soru altı diyelim arkadaşlar. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisinde ünlü değişimi veya diğer adıyla ünlü kalınlaşması vardır? Genelde bu soruyla veya bu ses olaylarıyla karşılaştığında, buradaki ses olayıyla karşılaştığında farklı şeyler arıyorsun. Ama ünlü değişimi veya diğer adıyla ünlü kalınlaşması sadece ama sadece iki sözcükte vardır. Hangisidir onlar? Bir sana sözcüğü, iki bana sözcüğünde vardır. Nedir bu? Sen artı A sana olmuş, A E'ye dönmüş. Ben artı A bena değil bana olmuş. Yine E A'ya dönmüş. Aslında bana diyor ki bu iki sözcüğü bul. Baktığım zaman şıklara saymak, satmak, adım olduğumu değil. Ama burada bana sözcüğünü buldum mu? Buldum. Neydi bu? Ben artı A. Ama ben çıkıp da bena demiyorum. Ne diyorum? Bana diyordum. Buradaki E A'ya dönüyor muydu? Dönüyordu. A sana ünlü kalınlaşması veya diğer adıyla ünlü değişimi. Doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan.
Hemen defterini bir kenara not al. Ünlü değişimi veya diğer adıyla ünlü kalınlaşması sadece ama sadece bana ve sana sözcüklerinde olur diye önemli. Çünkü bazen gözden kaçıyor, sen kaçırma. Şimdi yedinci soruyla beraber senden şunu rica ediyorum. Ben sana ne diyorum? İki videodur. Diyorum ki ses olaylarında mutlaka ama mutlaka kelimeyi ekine köküne ayır. Hadi gel ayıralım bakalım kelimeyi ekine köküne. Bu cümledeki altı çizili sözcükte aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bize ne vermiş? Oynattı. Oynattığı sözcüğünü ben ekine köküne ayırsam zaten ses olayları kabak gibi çıkacak karşıma. Hemen bakalım. Oynattığı kelimenin kökü nedir? Oyun. Oyundan ne olmuş? Oynamak olmuş. Oynamaktan ne olmuş? Oynatmak olmuş. Oynatmaktan ne olmuş? Oynattık olmuş. Oynattıktan ne olmuş? Oynattığın olmuş. Oynattığı en sonda ne olmuş? N sesi gelmiş ve de sonra da bu olmuş. Bayağı da bir ses olayı var gibi. Şimdi oynattığı sözcüğüne baktığım zaman kelimeyi ekine köküne ayırdığımda zaman şuradaki U sözcüğü kelimenin kendisinde var ama yukarıda var mı? Yok. Al sana bir ünlü düşmesi. Hemen E şıkkını ele. Devam edelim. Bak bizdeki ekimiz anası mezar dik ecekmiş. Ama yukarıda baktığım zaman da T'nin, D'nin T'ye döndüğünü görüyor muyum? Görüyorum. E ben zaten sana birinci videoda ne dedim? İki tane T yan yana görürsen orada kesinlikle ama kesinlikle ünsüz benzeşmesi veya diğer adıyla sertleşme var demedim mi? Dedim. O zaman ben bunu ne yaptım? C şıkkına götürdüm. Şutladım. Devam edelim. Oynattık derken yine ben sana birinci videoda ne dedim? Gördüğün yumuşak G'lerin yüzde doksan dokuzu ünsüz yumuşaması veya diğer adıyla ünsüz değişimi demedim mi? Dedim. Al sana şunu da götürdük. Gitti. E ben sana yine şöyle bir şey dedim mi? İki ünlünün arasına gelen tek başına gelen eğer bir N sesi varsa o kaynaştırmadır demedim mi? Dedim. Al sana o zaman kaynaştırma harfi, bu da gitti. E geriye ne kaldı? Ünsüz türemesi. O zaman işaretle kardeşim bir zahmet. Onu da sen işaretle bari. Doğru cevabımız ne olacak? Bursa. Tekrar ediyorum, ses olayının altın kuralı. Kesinlikle ama kesinlikle kelimeyi ekine köküne ayırmak. Kısa yol olarak iki tane T yan yana gördüğün zaman Ş ile T'yi yan yana gördüğün zaman Ç ile T'yi yan yana gördüğün zaman K ile T'yi yan yana gördüğün zaman benzeşme diyebilirsin. Gördüğün yumuşak G'lerin yüzde doksan dokuzunda yumuşama diyebilirsin. İki ünlünün arasına gelen tek başına bir Y, Ş, S, N seslerinden birini görürsen kaynaştırma diyebilirsin. Ama en garantisi en garantisi kelimeyi ekine köküne ayırmak.
Evet, geldik soru sekiz, tam bir sınav sorusu. K P S S, M S Ü ve T Y T için karşına gelebilecek güzel, kaliteli, ayırt edici bir soru. Hemen bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Ne diyorduk? Kelimeleri ekine köküne ayıracaksın ve bildik kelimeler üzerinden gideceksin. Ö S Y M sana hiç duymadığın, hiç bilmediğin kıyıda köşedeki bir kelimenin ses olayını sormaz. Bakalım, çok kahramanlı anlatıların olumsuz yönü bir ana karakterin ve takip edilecek. Takip edilecek derken şurada takip etmek kelimenin kökü nedir? Et. Etmekten ne olmuş? Edilmek olmuş. Peki sert sessizle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde T sesi D'ye dönmüş mü? Dönmüş. Ben buna yumuşama diyor muydum? Diyordum. Bu durumda birinci cümle gitti. İki. Bırakma beni de bu muğlaklık hissediliyor. Hissediliyor derken şu hissediliyor sözcüğünü ekine köküne ayırsam, nerede ayırsam yer yok ama şurada ayıralım. His artı etmek artı şöyle yapalım, tamamdır. Şurada dikkat et, kaç tane S sesi var? Bir tane. E, kelimenin kendisinde kaç tane S sesi var? İki tane. Bu durumda bir ünsüz türemesi meydana gelmiş. Kelimenin kökündeki yardımcı fiilimize dikkat. T ama kelimenin kendisine geldiğimizde de D'ye döndü mü? Döndü. T, D'ye. Al sana bir de yumuşama. Hissediliyor da iki tane ses olayı buldum. Dolayısıyla ikinciyi de ne yaptım? Finito gönderdim. üç. Filmin açılışında gördüğümüz, gördüğümüz ki sözcüğündeki yumuşak G'yi görüyor musun? Ne dedi Muammer Hoca sana? Gördüğün yumuşak G'lerin yüzde doksan dokuzunda yumuşama var demedi mi? Dedi. O zaman ben üçüncü cümleyi de ne yaptım? Şutingen yaptım, gönderdim. <clears throat> Dörde geleyim. Diğer çocukların hikayeleri de zaman zaman dikkatlere sunulup tekrar geri çekiliyor. Sanki burada pek bir şey yok. Belki şu yor ekinden dolayı bir aklım karışmış olabilir. Hani burada daralma olabilir diye. Şöyle çekmek, çekilmek ve çekiliyor dediğimde. Peki yor ekinden önce daralabilecek bir A E sesi var mı? Yok. O zaman burada daralma yok. beş. Böylesi muğlak anlatıları anlaşılır kılmanın yolu epizodik bir anlatıyı tercih etmek yahut son derece gerçekçi bir anlatımı denemektir. Muammer Hoca ne dedi sana? K ile T seslerini yan yana görürsen orada ünsüz benzeşmesi var demedi mi? Dedi. E o zaman ben beşinci cümlede de bir ses olayı buldum. birde buldum, ikide buldum, üçte buldum, beşte buldum. E nerede bulamadım? dörtte. Cevap nedir? Denizli'dir. Dikkat, kısa yollarla gidebilirsin. Bazı kelimelerdeki ses olaylarını ezberlemen senin için yeterli olabilir. Çünkü hep aynı, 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 aynı şeyler soruluyor. Ve kısa yolları mutlaka ama mutlaka ama mutlaka bil.
Bak, çok tehlikeli bir soru. Çok ayırt edici bir soru. Birçok kişiyi tuzağa düşürebilecek bir soru. Ama benim sana söylediğim altın kuralı yaparsan çözmesi kolay bir soru. Dikkat! Hemen ben bunun başına da ne yapayım? Yıldızı koyayım. Çünkü önemli. Koy T Y T, M S Ü, K P S S'ye koy yani hiç gözün korkmasın. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerin hangisinde diğerlerinden farklı bir ses olayı vardır? Bu tarz bir soruda genelde ne yapıyorsun? Hemen hızlıca bakıyorsun. Alçacık, biricik, azıcık, gencecik, daracık. Diyorsun ki hoppa, hepsinde cık cık eki var. Aynı demek ki değil. Ne yapacaksın? Kelimeyi ekine köküne ayıracaksın. Daracık sözcüğü kelimenin kökü nedir? Dar. Gelen ekim nedir? Cık. Peki araya sonradan ne geliyor? Bir A sesi. Al sana bir ünlü türemesi. Gencecik kelimenin kökü nedir? Genç. Bir saniye. Gelen ekimiz neydir? Cik. Peki araya sonradan bir ne geliyor? E sesi. Al sana bir ünlü türemesi. Azıcık kelimenin kökü nedir? Az. Gelen ekim nedir? Cık. Araya sonradan bir ne geliyor? I sesi. Al sana bir ünlü türemesi. Biricik sözcüğün kökü nedir? Bir. Gelen ekim nedir? Cik. Araya bir sonradan i sesi geliyor mu? Geliyor. Al sana bir ünlü türemesi. A şıkkı alçacık kelimenin kökü nedir? Şuraya yazacağım ki çok çok dikkat et, hatta yukarıya yazayım bunu, dikkat. Alçacık kelimenin sözü kökü nedir? Almak mı? Alçak mı? Alçak. Gelen ekim nedir? Cık. Peki son hali ne? Alçacık. Dikkat. Şuradaki K sesine ne oldu? Finito düştü. Aynı ek cık cık ekini almasına rağmen bu sefer ünlü gelmedi. Ne oldu? Ünsüz bir harf düştü. Dikkat. Benim için bu ünsüz düşmesi olur. Doğru cevabım Adana. Lütfen ama lütfen sazan gibi olup hocam hepsinde cak, cık cik var deme. Artık kelimeyi ekine köküne ayır. Hocam ben nereden bileyim alçacık sözcüğünün kökünün alçak olduğunu? Aha da buradan öğren. Sonuçta en önemli şey nedir? Her sorudan bir şey öğrenmektir. Peki ben ses bilgisi videolarından ne öğreniyorum? Altın kuralın kelimeyi ekine, köküne ayırmak olduğunu öğreniyorum. Sen de bunu öğren, tamam? Öyle üşenme hocam ben buna vakit harcayamam. Ben kelimeyi ekine köküne ayıramam. Ayırabilirsin, yapabilirsin. Hem sözcükte yapı konun gelişmiş olur. Hem ses bilgisinde banko gidersin, yanlışın çıkmaz. Bunlar önemli de- detaylar. Kelimeyi ekine köküne ayır. Al sana güzel bir soru daha. Al sana yanına yıldız koyulabilecek, T Y T'ye, M S Ü'ye, K P S S'ye yerleşebilecek bir soru daha. Bu sorunun benzerini ben ses bilgisi bir videosunda çözdüm. Neye dikkat etmem gerektiğini söyledim. Neye dikkat etmen gerektiğini söyledim. Umarım doğru yaparsın. Ben şimdi çözüyorum. Sen çözdün zaten. Umarım doğru yaptın. Dikkat.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünlü düşmesine uğramış bir sözcük kullanılmamıştır? Bak bana diyor ki ünlü düşmesini bul. Tamam, evet. Ama çok önemli bir detay veriyor. Türetilirken yani yapım eki alırken ünlü düşmesine uğramış bir sözcük olmaması lazım. Bakalım. E'den başlayayım. Sanatçının romanlarında kullandığı kıvrak. Kıvrak sözcüğüne dikkat. Kelimenin kökü nedir? Kıvırmaktır. Kıvırmaktan kıvrak olmuş mu? Olmuş. Peki anlam değişti mi? Değişti. Bu durumda bu benim için bir yapım eki yani türetilmiş. Türetilirken şuradaki ı sesi finito düştü. O zaman E şıkkı türetilirken ünlü düşmesi. D. Öğrenciler okuldan ayrıldıktan sonra ayrıldıktan kelimesinin altını çiziyorum. Kelimenin kökü nedir? Ayırmaktır. Ayırmaktan ayrılmak olmuş mu? Olmuş. Yani yapım eki almış. Yani türetilmiş. E türetilirken şuradaki ı sesi finito düştü mü? Düştü. A sana bir türetilirken ünlü kaybı. C. Satranç oynayan çocuklar her bir hamle için dakikalarca düşünüyordu derken oynayan sözcüğüne gel bakalım. Kelimenin kökü nedir? Oyundur. Oyundan oynamak oldu mu? Oldu. Şu benim için yapım eki olur mu? Olur. Aynı zamanda bu benim için türetildi mi? Türetildi. Çünkü anlamı değişti. E anlamı değişirken şuradaki U sesine ne oldu? Finito. Düştü. Bu durumda A sını türetilirken bir ünlü kaybı. Gel A şıkkına. Davetliler padişah buyruklarını derken buyrukları sözcüğünün altını çiz. Kelimenin kökü nedir? Buyurmaktır. Buyurmaktan buyruk oldu mu? Oldu. Peki buyurmak derken bu benim için yapım eki mi? Evet. Bu da eşittir benim için türetildi mi? Türetildi. E türetilirken şuradaki U sesi finito düştü mü? Düştü. A sana bir türetilirken ünlü düşmesi. B'ye gel, kahve içme geleneği kültürümüze kahvaltı denen kahvaltı sözcüğüne dikkat. Kelime ekine kökünü ayırsak kahve artı altıdan olur mu? Olur. Dikkat! Bu iki sözcük birleşirken şu iki ünlüden bir tanesi finito düşüyor mu? Düşüyor. Peki burada ünlü düşmesi var mı? Var. Ama dikkat! Türetilirken bir ünlü düşmesi yok. Peki ne var? Birleşik sözcük oluşurken var. Veya diğer adıyla ünlü aşınması yoluyla var. Dolayısıyla doğru cevabım ne olacak? Bursa. Dikkat! A'da, C'de, D'de ve E şıklarında türetilirken ünlü kaybı var. Ama B şıkkında birleşik sözcük oluşurken veya diğer adıyla ünlü aşınması gerçekleşmiştir diyoruz. Doğru cevabımız Bursa. Bu tarz bir soruyla karşılaşırsan hiç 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 şaşırma. Neye dikkat etmen gerektiğini artık öğrendin değil mi? Soru kalıbında türetilirken dediyse artık çok başka bir gözle bakacaksın.
Evet, ses bilgisi soru on bir. Numaralanmış dizelerin hangilerinde kaynaştırma harfi kullanılmamıştır? Kaynaştırma harflerimizin özelliği neydi? Kaç tane vardı? Y, Ş, S, N sesleri. Peki bunlar ne yapardı? İki ünlünün arasına gelirdi değil mi? yüzde doksanı böyledir ama bir birkaç tane istisnamız var ki onlardan birini bu soruda göreceğiz. Hadi gel bakalım. Yine terslik yapalım. En sondan başlayalım. Yarıyı sözcüğünü gördün mü? Gördün. Kelimeyi ekine kökünü ayırsam sözcüğün kökü ne olur? Yarmaktan yarı, yarıdan yarı, y, şöyle ı sesi. Peki iki ünlünün arasında tek başına gelen bir y sesi var mı? Var. Al sana bir kaynaştırma harfi. Dolayısıyla beşte ben kaynaştırma harfimi buldum. Geceye sözcüğüne gelelim. Kelimenin kökü nedir? Gece. Gece sözcüğüne hal eki geldiği zaman e ne oldu? İki tane ünlü yan yana geldi mi? Geldi. İki ünlü yan yana gelmesin diye araya kara kedi olarak y sesi yani kaynaştırma harfi girdi mi? Girdi. Aslında bir kaynaştırma harfi daha gitti. Devam edelim. Ne yaptın tarlanı? Nerede hasadın derken bak tarlanı sözcüğünde şurada iki tane ünlü var gibi. Ama ben kelimeyi ekine kökünü ayırsam mı? Ayıralım. Kelimenin kökü nedir? Tarla. Kimin tarlası? Tarlan. Senin tarlanı. Şuradaki ne sesi kaynaştırma harfi değil. Ne eki? İyelik eki. Dolayısıyla ben buna kaynaştırma harfi diyemem. üçü alıyorum. Saat her çalışında tekrar eder. Çalış. Şu kelimeyi ekine kökünü ayırsam. Çalışmak, çalışı ne da olsa. Bak onun çalışı iyelik eki. Şu da benim için ne? Hal eki. Ama hocam buradaki n sesi iki ünlünün arasına gelmemiş. Evet, kaynaştırma harfi bazen iki ünlünün arasına gelmiyor. Her çalışında, onda, bunda, şunda gibi sözcüklerde iki ünlünün arasına gelmemesine rağmen kaynaştırma harfi kullanılıyor. Dolayısıyla buna dikkat. O zaman ben her zaman iki ünlünün arasına bakacak mıyım? yüzde doksan dokuz bakacağım. Peki hocam istisnasına bakmam lazım mı? Onda, bunda, şunda, onlarda, bunlarda, şunlarda ve çalışında gibi sözcüklere çok çok dikkat et. A şıkkına yani birinci cümleye bakalım. İçimi titreten bir sestir her gün derken Y, Ş, S, N harflerinden herhangi biri iki ünlünün arasına gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman bunda da yok. E hangilerinde olmadı? bir ile üç doğru cevabım nedir? Bursa. Kaynaştırma harfine dikkat. Ö S Y M çok fazla sormuyor. Ama testlerde, soru bankalarında senin aklını karıştırmak amacıyla bir hayli soruluyor. Bu ayrıma dikkat. Kelimeyi ekine köküne ayır. İki ünlünün arasında sonradan gelen bir N sesi varsa dikkat, o senin için kaynaştırma harfidir. Y, Ş, S, N sesleri varsa kaynaştırma harfidir. İyelik eki ile kaynaştırma harfini aman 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 karıştırma diyor ve geçiyoruz.
Soru on iki diyelim arkadaşlar. Bu dizelerde ses olaylarının hangileri vardır? Neymiş bakalım bize verdiği ses olayları? Ünlü düşmesi, ünlü değişimi, ünsüz yumuşaması. Şimdi ünsüz yumuşaması için genelde ben neye bakıyordum hatırlar mısın? Neye bakıyordum? Neye bakıyordum? Yumuşak G'ye falan bakıyordum değil mi? Evet. Ünlü değişimi için de iki tane sözcük vermiştim sana. Neydi onlar? Sadece ama sadece sana, bana sözcüklerinde oluyordu. Ünlü düşmesi de genelde bilinen örnekler üzerinden gidiyordu ve kelimeyi ikine köküne ayırıyorduk. Kapış. Hadi bakalım başlayalım. Ne güzeldi o kış bahçesinde güllerin çok derinlerinde çalışan uykusu. Uykusu sözcüğüne gel bakalım. Kelimeyi ikine köküne ayıralım. Kelimenin kökü nedir? Uyumak. Uyumaktan uyku olmuş mu? Olmuş. Peki uyumaktan uyku olurken şuradaki U sesine ne olmuş? Kediler, köpekler mi yemiş? Öcüler mi yemiş? Hayır. Ne olmuş? Düşmüş. Al sana bu nedir? Ünlü düşmesidir. Şöyle tak. Bir. Devam edelim. Sana bir bahar hazırlamak için derken buradaki sana sözcüğü bana bir yerden tanıdık geliyor. Nereden tanıdık geliyor? Ünlü değişiminden tanıdık geliyor. Zaten top, topu topu iki tane sözcükte oluyor. Sana, bana. Biri de aha da burada. Bir bahar hazırlamak için. E, ünsüz yumuşaması var mı? Yok. O zaman doğru cevap ne olacak? üçün olmadığı bir ile iki yani Denizli. Ses bilgisi videolarımızın sonuna geldik mi? Gelmedik. Şimdi bir de genel tekrar ses bilgisi videomuz olacak otuzuncu gün için. Senden ricam ses bilgisi bir, ses bilgisi iki videolarımıza çok çok iyi bak. Hangi noktalara dikkat etmişim, ses olaylarını nasıl bulmuşum, hangi kısa yolları sana vermişim. Çok çok dikkat et. Neden? Ses bilgisi banko soru. Ses bilgisi M S Ü'de, T Y T'de, K P S S'de banko soru. Karşına gelecek, hep gelecek. Kaçırma, kaçırırsan iki elim yakanda olur, unutma. Bu sorular dışında gelmez. Buradaki ses olayları dışında gelmez. Buraların dışında böyle kıyıdan, köşeden, derinden sorulmaz. Belli başlı ses olayları sorulur diyoruz. Ve yirmi dokuzuncu gün videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı, bizlere destek amacıyla video, e, YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımızı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın diyoruz. Hadi bakalım güzel insanlar, otuzuncu gün videosuna geçiyoruz.